A K P sıraları şunu yapıyor arkadaşlar. Emeklilere sesleniyoruz. Şu anda kulisteler. Kimisi iş takibi yapıyor, kimisi odasında. Sadece oylama zamanı gelecekler buraya. Saraydan talimat gelecek. Saray diyecek ki hayır oyu kullanın. Ondan sonra emeklilerin sorun ve sıkıntılarını tartışma, araştırma önergemize hayır deme zamanı gelecekler buraya. Emekli yurttaşlarımız bunu bilsin. Konumuz toplumun en geniş kesimlerinden biri olan emekliler ve A K P iktidarı döneminde en çok mağdur edilen kesim. Bugün onların sorun ve sıkıntılarını sizlere anlatacağım. Ama şundan eminim, hem benim anlatacaklarımdan hem önergemiz üzerine muhalefet grubundan söz alacak vekil arkadaşlarımızın anlatacaklarından eminim birçoğunuzun yüzü dahi kızarmayacak. Neden mi? Çünkü emeklilerin hayat koşullarına, çünkü emeklilerin alacağı maaşa karar verecek olanlar ekmeğin fiyatından bir haber, pazarın fiyatlarından bir haber, pazarda domatesin, salatalığın, patlıcanın kaç liraya satıldığından bir haber. İşte tam da bu nedenle yüzünüzün kızarmayacağını düşünüyorum. Ekmeğin fiyatı yedi buçuk lirayı buldu. Pazar fiyatları ortada. Genel kurul çalışmaları başladığından bu yana sürekli olarak artan kira fiyatlarından bahsediliyor. Aylık ortalama geliri otuz bin lira olan bir yurttaş dahi ay sonunu nasıl getireceğini bilemiyor. Sağlıklı bir beslenme yaşayamıyor. Kaldı ki çoğunluğu yedi bin beş yüz lira maaş alan emeklilerden bahsediyoruz. Bu insanlar ne yesin? Bu insanlar ne içsin? Bu insanlar ay sonunu nasıl getirsin? Buna sadece el insaf denir. Bugün emeklilerin sorununu bu kürsüden konuşmak bu iktidarın en büyük ayıbıdır. A K P'nin en büyük ayıbıdır. Genel kurul çalışmaları başladığından bu yana sürekli olarak emeklilerin sorunları gündeme getiriliyor, tartışılıyor ama A K P sıraları kör, sağır ve dilsiz. Şu anda ekranları başında bizi izleyen yurttaşlarımıza bir şey ifade etmek istiyorum. Ekranda sadece beni görüyorsunuz ama salonu görmüyorsunuz. Salonu anlatayım. A K P sıraları boş denecek kadar bomboş. A K P sıraları şunu yapıyor arkadaşlar. Emeklilere sesleniyoruz. Şu anda kulisteler. Kimisi iş takibi yapıyor, kimisi odasında. Sadece oylama zamanı gelecekler buraya. Saraydan talimat gelecek. Saray diyecek ki hayır oyu kullanın. Ondan sonra emeklilerin sorun ve sıkıntılarını Tartışma, araştırma önergemize hayır deme zamanı gelecekler buraya. Emekli yurttaşlarımız bunu bilsin. Şu anda Türkiye'de kaç milyon emekli yaşıyor haberiniz yok, bilmiyorsunuz. Bu ülkede on beş nokta dokuz milyon emekli yurttaş yaşıyor. En az dokuz milyon tanesi yedi bin beş yüz T L maaşa mahkum ediliyor sizin iktidarınız tarafından. Orada burada konuşuyorsunuz. Diyorsunuz ki Aralık'ta, Ocak'ta emeklilerin maaşlarına düzeltmeye gideceğiz. Neyi bekliyorsunuz? Ey A K P, ey iktidar, emeklilerin koşullarını düzeltmek için neyi bekliyorsunuz? Sarayın bu konuda fikri nedir? Sarayın, sarayın yoksa yerel seçim hamlesini mi bekliyorsunuz? Söyleyin, anlatın. Biz de bilelim, emekli de bilsin, yurttaş da bilsin. Şunu ifade edelim. Sizin grubunuzda, A K P grubunda emekli maaşıyla geçinemiyorum diyen milletvekili var. Grubunuzda emekli maaşıyla geçinemiyoruz, bu işi yapamıyoruz diyen milletvekili varken siz en az dokuz milyon yurttaşa ayda yedi bin beş yüz T L ile yaşamayı reva görüyorsunuz. Bu sizin ayıbınızdır. Bu utancınızdır. Yaptığınız tek kelimeyle zulümdür. A K P iktidarı en az dokuz milyon emekliye
Evet, lütfen toparlayalım.
şu anda genel kurulda bulunan milletvekillerine en çok telefon emekli yurttaşlardan geliyor. Şu anda genel kurul çalışmalarını en yakından takip eden kesim emeklilerimiz. Acaba meclisten bizimle ilgili bir iyileştirme çıkacak mı diye bizi takip ediyorlar. Ve her gün meclis T V'yi takip ediyorlar. Eğer varsa elinizi vicdanınıza koyun. Ben olduğundan şüpheliyim ama varsa elinizi vicdanınıza koyun ve önergemize evet oyu verin. Şunu ifade edelim. Siz ne yaparsanız yapın. Biz Yeşil Sol Parti grubu olarak sokakta da mecliste de emeklilerin haklarının mücadelesini vermeye devam edeceğiz.
Cevap vermek istiyorum.
E, buyurun bir kısa açıklama için.
Öncelikle genel kurulun kürsüsünden konuşurken bir milletvekilimizin bir gruba yönelip yüzünüz kızarmaz, grubunuzdaki sayıyı millete söyleyeyim diyerek bu tip söylemlerde bulunması bir milletvekiline yakışmıyor. Dönüp kendi grubunuza baktığınızda on beş yirmi kişiden fazla kimse yok. Lütfen biz sizi dinledik, dinleyeceksiniz. Buradaki milletvekillerine iş takibi yapıyorsunuz, yerinizde yoksunuz deme hakkına da sahip değilsiniz. Komisyonlar çalışıyor, milletvekillerinin tabii ki genel kurulu takip ediyorlar ama sen kendi grubuna bakmadan bizim grubumuzla ilgili bu tip ithamlarda bulunmanız çok yanlış ve çok çirkin bir şey. Ha ben ha AK Parti grubu. Ben grubum adına konuşuyorum. AK Parti grubuyla ilgili bir cevap hakkımı kullanıyorum.
Özür bekliyoruz. Sayın Başkanım, grubumuzdan özür dilemesi gerekir Sayın Milletvekilimizin. Genel kurulu çalıştırmak için burada emekliler olsun, gençler olsun, ülkemizin meseleleriyle ilgili her konuyu gündeme getirip bu genel kurulu çalıştırmak istediğimizde en çok engelleyen muhalefet partilerinden bir tanesiniz. Biz her seferinde çok daha hızlı, verimli çalışalım dediğimizde işi yokuşa süren sizlersiniz. O yüzden biz emeklinin de farkındayız. Bu mecliste herkes bu milletin sorunu neyse bunun çok iyi farkında. Özellikle iktidar olarak AK Parti grubu hepimiz çok iyi farkındayız. Ve bu sorunun çözümü için de çalışıyoruz. Bizim niyetimiz üzüm yemek, bağcı dövmek değil.
Peki, teşekkür ediyorum. Evet. Sayın Danış Beştaş, buyurun.
Teşekkürler Sayın Başkan. Evet, biz muhalefet partisiyiz ve çok iyi muhalefet yaptığımızı, sizi de rahatsız ettiğimizi gayet iyi biliyoruz. Bunun farkındayız. İyi ki rahatsız ediyoruz çünkü siz iktidar partisisiniz ve bizim görevimiz doğruları, halkın taleplerini burada en iyi şekilde ifade etmek ve kanunlara, yasama meclisinde gereken muhalefeti yapmaktır. Ama bize bir tek şey gösterin, engelleme ne demek? Biz buraya geliyoruz, yasama faaliyetinde bulunuyoruz. Yani bunu söylerken Sayın Grup Başkan Vekilinin birkaç kere daha düşünmesini öneririm. Biz tam tersine kaliteli bir yasama faaliyeti için iç tüzükten kaynaklı haklarımızı kullanıyoruz. Ha şunu söylüyorlarsa, yani siz ne bileyim mesela bir kanunun bütün maddelerinde niye konuşuyorsunuz ki? Biz sözleşme getiriyoruz, on bir maddesi var. Neden hepsinde söz alıyorsunuz gibi bir şey söylüyorlarsa bir kere daha düşünmelerini öneririm. Çünkü burada grup başkan vekilleri olarak bizler hakikaten bu meclisin çalışması için ama halk yararına, ama ihtiyaçlar dahilinde çalışabilmesi için azami bir gayret sarf ediyoruz. İç tüzükten kaynaklı haklarınızı kullanmayın diyorlarsa hayır, kullanacağız. Sonuna kadar kullanacağız.